Herkese iyi akşamlar. Ee, Pasliga'nın yine keyifli ve mücadelesi yüksek bir maçından çıktık. Doğrusu rakibimiz Ayyıldız'dı. Yavuz Selim Fındık kardeşim arkadaşlarına selamlar. Gayet keyifli ve mücadeleci bir maç oldu. Ee, eksik başladılar maçın başında. Onun verdiği bir yorgunluk oldu rakipte. Haliyle böyle eşit bir maç söyleyemem. Maç dengeli geçmedi. Sonlara yakın sakatlık oldu. Ben de kendimden feragat edip oyundan çıktım. Benim açımdan da iyi oldu, dinlenmiş oldum. Biraz maçtan bahsedeyim. Ya doğrusu kişisel fikrim bu. Çok böyle tutuk, kopuk kopuk oyun oldu. Ben biraz daha böyle akışkan, hızlı, seri hücumların olduğu futbolu seviyorum. Bence biz de yapamadık, rakibimiz de yapamadı. İnşallah bizden sonraki rakiplere nasip olur bu. İzleyen herkes de bence bu tarz futbolu arzu ediyordur. İnşallah bunu yapan takım biz oluruz. Uzun vadede. Şu an yapamadık. Ee, söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Ben teşekkür ederim Barış sana da bu güzel organizasyon için her defasında söylüyorum. İnşallah bakalım yolun sonu keyifli ve arzu ettiğimiz noktada sonlanmış olur. İyi akşamlar.